Haberler bombe.
Ne kız?
Bu yeni gelen kız var ya, rahmetlinin bayağı bildiğin tapulu kızıymış. Mirasçısı. Trilyoner ya. Kız bir gece içinde trilyoner oldu.
Sana da Suadiye'deki daireyi bırakmış. Hı? Hayriye Hanım söyledi akşamleyin. Ben bir anlam veremedim ama bilmiyorum.
Abla sen ne diyorsun ya?
Kız ne bu samimiyet? Niye sana ev bıraktı ki rahmetli? Hem de İstanbul'dan.
Ay ne bileyim. Yani çayını kahvesini falan götürdüm ara sıra ama bir üç cümle etmişliği de yoktur bana yani.
Vardır bir şey herhalde kızım. Candan Hanım bunu duymuş, çok sinirlenmiş. Cenazeden sonra seninle konuşacakmış, haberin olsun.
Ay saçmalamayın be.
Kız gülmeyin, sus çeneni kapa, gülmeyin cenaze evinde canım.
Abla ödüm koptu ya. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Sen rahmetlinin gayrimeşru kızının mirasının peşinde koşacağına, işlerin peşinde koşsana ha? Yüz kişilik yemek çıkaracağız Zuva'ya. Git, git tereyağını getir, koş. Bak.
Ay yatını da bana bırakaydı keşke. Abla, takriben kaç lira kalmıştır kıza?
Hı. kırk elli milyon falan. Oo.
Bak bak kendi hesaplamış. Biz laf edince kabahat.
Kızım lafın gelişi, lafın. Şimdi şuradan birisi girecek ve hepimizi kovacak, anladın mı? Kalkacak mefta yerinden hepinizi çarpacak. Günah be günah. Git tavuğu getir. Ya Rabbim ya.
Zavallı babam. Bu iğrenç karıyla yaşamak zorunda kalmış bu kadar sene. Adam tabii boynuzlar seni. Tabii beni yapar, tabii nüfusunu alır.
Senin gibi karısı olan ne yapmaz ki? Adam hasta olmuş be. Çaresiz dertlere düşmüş ya.
Nereye gittiğini sorabilir miyim?
Git başımdan damat. Ayrıca Allah sana akıl fikir versin gerçekten. Mükemmel eş seçimi. Tebrik ederim. Hele o kaynanan, ooo tadından yenmez. Sen, sen var ya baban gibi erkenden ölürsün onların elinde.
Ya ne anlatıyorsun anlamıyorum. Gel bin arabaya, ne anlatacaksan burada anlat hadi.
Ya çıkış nerede ya? Çıkış nerede? Nerede bu git? Şey yaptığımın git çiftliğin çıkışı.
Gel bin şu arabaya, bırakayım ben seni. Hadi. Hadi gel. Hadi bin şu arabaya, bak köpekler de var. Hadi. Hadi.
Ben açarım.
Yavaş, yavaş. Kemerini tak.
Çarpma şu kapıyı.
Terbiyesizler. Kim be? Kim? Ben bunları oyarım ya. Hatta asıl senin veletlerin.
Gülizar.
Gerizekalı. Ya adam annemi sevmiş, çocuk yapmış. Deli divane olmuş annem için.
Gülizar.
O çocuğun soyadını vermiş hatta. Ya adamı bağrından kendi ikimizin fotoğrafı çıktı be.
Gülizar bir...
Of!
Bir dinler misin beni?
Ya bırak! Nasılsa birini keseceğim, o sen olma şimdi.
Ya Gülizar biraz susar mısın? Tamam, kabul ediyorum sana yapılan büyük bir ayıp.
Ya bırak şimdi beni susturmak için suyuma gitme.
Suyuna gitmek için değil, gerçekten böyle düşünüyorum. Kimsenin seni böyle aşağılamaya hakkı yok. Ama bak babanı böyle uğurlama. Bu savaşı bugün başlatma sakın. Sen sadece güzelce gidenin ardından duanı et. Tamam?
Ben de onlar kadar iğrencim değil mi?
Değilsin. Bak, yaşadıkların kolay değil. Bence sen burada biraz otur, huzur bul. Kendine bugün bunu yapma.
Evet, haklısın. Tamam. Sen git, ben buradayım.
Tamam. Ha, cenazeden sonra gelip seni alacağım. Ama bir delilik yapmayacağına bana söz ver.
Tamam.
Gülizar, burada durup beni bekleyeceğine söz veriyor musun?
Tamam, veriyorum.
Peki.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.